Gittiğim her yol, ulaştığım her menzil bana yeni kapılar açar. Açılan her kapı beni daha büyük maceralara davet eder. Ey ruhumda dolaşan deli taylar, ey gönlümü yakan kor alevler, söyleyin bana, bu mücadelenin sonunda ne var? Bu sancılar neden diner? İbnül Arabi, Aksakallılar, Kirmani ve Ahi Evran. Bu salih kulların neden bu fakirle yolları kesişir? Elbet bir sebebi vardır. Ya Rabbi, sen beni nefsimle baş başa bırakma. Beni salih kullarınla karşılaştır. Bana merhamet eyle.